Mevcut belediye başkanımız Faruk Özlü ile devam ediyoruz.
Düzce Faruk Özlü. İl Başkanımızı, İl Kadın Gençlik Kolları Başkanımızı, milletvekillerimizi ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı'nı sahneye davet ediyoruz. Düzce aynı kararlılıkla yola devam diyor.
Bir, bir, bir araya gelelim, sen ben yok. Hep biz diyelim, yeniden en güçlü olsun diye Türkiye. Hep yeni, hep ileri AK Parti. Yan yana, can cana, el ele verelim. Canımıza daha çok, çok, çok sevelim. O titreten gücünü bulsun diye Türkiye. Hep yeni, hep ileri AK Parti. Gücünün doruğunda, düşmanın kabusunda, mazlumun duasında olsun.
Edirne.